Aşk-ı Memnu oyuncularının bebeklik hallerini puanlıyoruz. Buyurun Kıvanç.
Bence bu e,
Çok tatlı değil mi?
Direkt beş. beş veriyoruz.
beş.
Beş, beş hak ediyor. Sarışın mavi gözlü bebek.
Evet, hak ediyor.
Behlül Bey. Evet, Bihter.
Yani çok böyle Kıvanç kadar okey değil. Üç falan.
Evet, ben çok benzetemedim hatta.
Aynen.
üç verdim.
Üç. Aa, Adnan Bey.
<laughs> Hayır, Adnan şeylere benzemiş.
<laughs> Evet, aşırı.
Korelilere. <laughs> Ya bir bence bu.
Ben iki diyorum.
Bir buçuk olsun o zaman.
Adnan Bey.
<laughs> Çok
Nihal.
Aa, çok güzel.
tatlı. Dört.
Evet.
Benziyor da. Evet, bunun
Çok benziyor.
Evet.
dördü var.
Aynen dördü var bunun.
Dört diyoruz.
Nihal.
Bakayım.
Beşir. Ve şey kapının arkasından gözetliyor.
Oo. Hayır. Beşir'e aynen. Beşir mobese gibi bakıyor böyle.
Yok yok, benzemiyor.
<laughs>
Ben bunu çok şey yapamadım.
İki derim yani o yüzden.
<laughs> Küçük Emrah benziyor.
İki.
İki dedik. Firdevs Hanım.
Bence benziyor.
Çok benzetemedim de üç diyeyim ben.
Aynen, üçü var bunun. Ben de üç diyorum.
Peyker.
Peyker, evet. Çok şeker olmuş.
Kaşları benziyor ya. Çok şey benzetemedim ama.
Aynen yani hani standart böyle sarışın mavi gözlü bebekler gibi çok da e, peykerimsi bir şey yok ama yine bir dördü var bence.
Evet. Ben de üç veriyorum.
Ay Matmazel Hanım.
Bu benziyor ve çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Evet. Çok aynen
Çok beş hak etti. Ne diyorsunuz?
Bu beş.
beş.
Beş. Matmazel Hanım beş.
Beş.